Bugün sizlerle Minecraft sıfır nokta on dört nokta sıfır çıktım. Eee, hemen yenilikler, tema yeniliği gelmiş. Şuraya bir şey gelmiş. Yüksek sesle konuşamıyorum. Saat iki buçuk olmak üzere. Eee, hemen play'e basalım. Gördüğünüz gibi böyle bir güzel bir tema gelmiş. Hemen yeni bir dünya açalım. Ne yenilikler var, ne yenilikler. Onu aklınız hayaliniz durur. Şimdi ilk önce şuradan başlayalım. Burada yenilik yok. Burada asıl yenilik, bombalar burada. Cadı. Cadı reis. Ve hepimizin beklediği Redstone Repeater, Repeater. Onlar geldi. Fırlatıcı, bırakıcı. Onlar geldi. Ve e, bu ne, bunu ben de bilmiyorum. Ha, şey, su şeyi. Bakalım. İşe yarıyor mu? Giremiyorum içine. Giremiyorum içine. Hmm. Başka bakalım, tablo ver. Tablo. Evet, tablo bakın. Mesela ne koyalım içine? Ben kılıcımı koymak istiyorum. Bakın. Şifre çok güzel ya. Oyunu zaten yapmışlar, bitirmişler. Başka başka başka. Slime Blow gelmiş arkadaşlar. Slime, slime Blow. Hmm. Tıpatıp aynısını yapmışlar. Mesela bakın. Yuppi, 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 yuppi. Bakın aynısı. Başka başka. Başka da pek fazla yok. Ve asıl bombaya geliyoruz. Asıl bombaya geliyoruz. Artık Creative'de chest açılabiliyor arkadaşlar. Mesela içine ne koyalım? Biraz bundan, biraz şundan, biraz bundan. Evet, şunlardan dolduralım. Kapattık, açtık. Bakın. Hemen bir quit diyelim. Açtığımız world. Bunu hemen survival alalım.
Evet, gördüğünüz gibi. Cadı bana, cadılar coştu. Bir dakika. Hemen elmas kılıcımı almak istiyorum. Onu coştular. Neyse, biz bunlara hiç karışmayalım. Creative'de chest açılabiliyor arkadaşlar. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.